AK Parti 26. dönem Elazığ Milletvekili ve AK Parti Genel Merkez Teşkilat Başkanlığı Bölge Koordinatörü EJDER AÇIKKAPI, bitiminde sona gelinen yeni Elazığ Atatürk Stadyumunu gezdi. Açıkkapı, Avrupa standartlarında bir stadyuma kavuştuk, stadın yapımında emeğimiz vardı. Vermiş olduğumuz sözü yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Emeklerimizin sonucunu yerinde görmek çok güzel şeklinde konuştu.
Elazığ stadyumundayız. Tabii böyle devasa bir stadı, bitmek üzere olan bu stadı burada böyle görmek gerçekten bizi çok mutlu etti. Çünkü emeğimiz var, verilmiş bir söz var, şehrimize verdiğimiz bir söz vardı ve bu sözü bugün yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Süreçte tabii yaşanan şeyler vardı, sıkıntılar vardı, yazışmalar vardı ve bu anlamda dönemin milletvekili olarak büyük bir çaba sarf ettiğimi de belirtmek istiyorum. Dönemin genel müdür yardımcısı Dursun Türk Bey'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sadece Elazığ Stadyumuyla alakalı değil, ilimizde yapılan birçok yatırımın destekçisi olmuştu. Tabii bu burada kalmadı. Bizden sonraki arkadaşlarımız da stadın bitirilmesi noktasında büyük bir çaba gösterdiler. Ve bugün devasa bir stadyumla, evet, Avrupa standartlarında bir stadyuma kavuştuk. Bu anlamda şehrimize hayırlı olsun. Tabii stadın bundan sonraki süreçte hemşehrilerimiz tarafından yapılacak maçlarda doldurulması önemli. Elazığ sporumuza destek önemli. Burada hemşehrilerimiz inşallah şu güzel stadı doldurup takımlarına destek oldukları takdirde inşallah Elazığ Spor da hak ettiği Süper Lig'e doğru bir yol almış olur. Bu stadın kazandırılmasında emeği olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum.